Arkadaşlar yeni portföyümüz hayırlı olsun. Satılık ve kiralık dükkanlarla karşınızdayım. Yeri muhteşem. Nerede? LALEBAHÇE Polis Merkezi'nin hemen yanında, ışıkların yanında. Karşıda da Lale Eğitim Kurumları. Gelelim ne var? Satılık ve kiralık dükkan var. Bak hemen gel. Böyle bir köşe olamaz arkadaşlar. Tam karşıdan gelen yol ve bir yol. Burada nelerimiz var? 50 metrekarelik dükkanlarımız var. Yatırım için ideal. Her şeye olur. Her şeye olur. Yine ve devamı gelecek. Şöyle gelelim. Müşterilerim geziyor. Rahatsız etmeyelim. İkisi benzer özelliklerde. 50 metrekare brüt, 44 metrekare net kullanım alanlı. Çok güzel bir konumda. Her iş kolunda uyar. Yatırımlık, satılık ve kiralık için bizimle bağlantıya geçin.
Arkadaşlar LALEBAHÇE Polis Merkezi yanında Hatıp Caddesi ve Lalebahçe caddelerinin kesiştiği noktada gördüğünüz gibi dükkanlarımız, iki tane 50 metrekarelik dükkanımız var. Hem kiralık hem satılık. Bizler özel yerlerle ilgileniriz. Faydalı olacak, kazanacağınız yerlerle ilgileniriz. Bu dükkanlar eşe, dosta uyar arkadaşlar. 50 metrekare her iş koluna uyabilir. İşte görüyorsunuz, masa atılabilir. Belki bölebilirsiniz dükkanlarımızı. İki tane yan yana istenirse birleştirilebilme ihtimali de var. Ruhsatını izni alırsanız. Lavabolarımız, WC'lerimiz 50 metrekare brüt, 44 metrekare nettir dükkanlarımız. Hem satabiliriz hem kiralayabiliriz. Yorumlarınızı bekliyorum.